Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Avusturyalı mevkidaşı Alexander Schallenberg'i başkentte ağırladı. Gündemin öncelikli başlığı İsrail'in Filistin'e yönelik insanlık dışı saldırıları oldu. Bakan Fidan, İsrail'in güvenlik sorunu haline geldiğini söyledi. Güney Afrika'nın açtığı davaya müdahil olacaklarını yineledi.
Başvurumuzu yaptık. Bizden hemen sonra Libya ve daha sonra da Mısır'ın niyet beyanını açıkladıklarını gördük. Fundamentalist Netanyahu hükümetinin giderek büyük bir güvenlik sorunu haline geldiğini görüyoruz.
Önceki gün Ankara'ya ziyarette bulunan Yunan Başbakan Mitsotakis'in Hamas'a dair sözleri de soruldu Bakan Fidan'a. Hamas'ın terör örgütü değil, direniş grubu olduğunu vurguladı.
Bir direniş hareketini terör örgütü olarak nitelendirmek mümkün değil. Hamas bir direniş hareketidir, bir terör hareketi değildir. Kendi devletine, kendi topraklarına, kendi egemenliğine sahip olduğu zaman hala silahtan vazgeçmiyorsa, hala başka şeyler yapıyorsa o zaman oturulur, başka konulara bakılır. Ama şimdi kendi topraklarını savunmak isteyen, savunan bir silahlı direnişle karşı karşıyayız.
Fidan, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in ziyaretinde mutabık kalınan terörle mücadele konusuna da getirdi sözü.
İki ülke arasındaki terörle mücadele zeminini mümkün olduğunca daha ileri taşımayı hedefliyoruz. Malumunuz yıllar boyu Türkiye'den kaçan teröristlerin ilk iş olarak Yunanistan'a gittikleri, oradan daha sonra Avrupa'nın çeşitli yerlerine dağıldıkları, dağılmayanların orada kalıp kamp kurduklarını gördük. Mitsotakis hükümetinin Lavrion kampını kaldırarak aslında bu konuda Türkiye'nin hassasiyetlerini gözetmekle beraber Yunanistan içinde problem olan bir problem alanını yok ettiğini gördük. Bu önemli bir gelişmeydi.